Miletli Thales M O altı yüz yirmi üç ve beş yüz kırk beş arasında yaşadı, Milet kasabasından yani İyonya'dan, ki İzmir ve Aydın arasında bir deniz sahil şeridi bölgesidir, bir antik Yunan matematikçidir, astronomdur ve Sokrat öncesi filozoftur. İlk filozoflardan olduğu için felsefenin ve bilimin öncüsü olarak adlandırılır. İyonya aydınlanmasının başlatıcısı olarak bilinir. Her şeyin arkesi veya cevheri sudur, diye bildiren Thales, bu sözcüğü, evrendeki her şeyin ana maddesi, dayandığı ilk, çıktığı kaynak gibi anlamlarda kullandı. Yani su, her şeyin sebebidir. İlk öge olduğundan dolayı toprağın suyun üzerinde bulunduğunu, dünyanın bir tepsi gibi olduğunu ve su tarafından taşındığını söylemiştir. İyonya uygarlığında ana madde ve ilk hareket ettirici neden diye bir öğreti vardır. Tales'ten sonra öğrencisi Miletli Anaksimandros, M O altı yüz on ve beş yüz kırk altıda yaşadı, arkhe veya cevher olarak sonlu bir varlık olan suyun sonsuz sayıda varlığın oluşumunu açıklamada yetersiz olduğunu söyleyerek arkheyi ya da cevheri sonsuz, sınırsız, belirsiz olan, apeiron, kavramı ile açıklamıştır. Bu öğretilerini kaleme almış ilk filozoftur ve eseri Grek dilinde düzyazı olarak kaleme alınmış ilk kitaptır. Ancak yazdıklarından sadece bir cümle günümüze ulaşmıştır. Apeiron, her şeyin kendisinden doğduğunu ve kendisinde yok olduğunu ayrıca, burada olmayan, tanımlanamaz, belirlenemez, sınırsız olandır demiştir. Bu soyut bir kavramdır, yani bir gayb alemi gibi. Anaksimandros'un genç yoldaşı Miletli Anaksimenes, ölümü M Ö beş yüz yirmi dört. Arkhe'nin veya cevherin hava olduğunu, kosmosun veya düzenli evrenin, havanın sıkışıp genişlemesiyle meydana geldiğini söyler. Hava gevşeyince yukarıya doğru yükselen ateş olur. Anaksagoras, M Ö beş yüz ve dört yüz yirmi sekizde yaşadı, ona göre varlığın temeli tohumdur ve doğada ne kadar çeşit mevcut olan varsa o kadar da tohum vardır. Kozmik akıl kavramını, homojen veya hemen hemen homojen olan orijinal karışımı hareket ettiren ve ayıran bir düzenleyici güç olarak tanıttı. Leukippos, M Ö beşinci yüzyılda yaşadı, atomculuk ile ilgili çalışma yapmış ve atomculuk teorisini geliştirmiştir. Ayrıca, maddelerin gözle görülemeyecek kadar küçük bileşenlerden oluştuğunu savunmuştur. Tales'ten önce, Yunanlar doğayı ve dünyanın temel maddesini, mitoloji, tanrılar ve kahramanlarla açıklıyorlardı. Yeryüzündeki doğa olayları, ki bunlar depremler, rüzgar gibi olaylardır, tanrılarla bağdaştırılıyordu. Thales'in hem suyu ana madde olarak düşünmesi, hem de doğayı ve olguları birleştirerek açıklamaya çalışması önemlidir. O doğa olaylarının nedenlerini insan biçimli tanrılardan çok doğanın içinde aramıştır.
Mitolojik açıklamalar ile ussal ya da akla dayalı açıklamalar arasında bir köprü kurmuştur. Tales'ten sonra öğrencileri Anaksimandros ve Anaksimenes de aynı çizgide ilerlemiştir. Arkhe, Yunanca'da başlangıç, ilk ve ilk neden anlamındadır. Batı felsefesinin ve Sokrates öncesi eski Yunan felsefesinin en önemli kavramlarından birisidir. Felsefenin ana disiplini sayılan metafiziğin ve genellikle bilimin, özellikle de fizik biliminin gelişmesinde önemli rolü olmuştur. Bu sözcük, felsefe geleneği içinde fizikçiler de denen, Batı Anadolu kıyılarındaki kentlerde yaşamış Sokrates öncesi filozofların kullanımlarıyla, ilke, temel, ana madde anlamlarını kazanmıştır. Öte yandan arkenin yalnızca bir ilk kaynak değil, aynı zamanda değişimlerin temelinde yatan bir ilke olduğu düşüncesi de ilk kez belirmektedir. Aristoteles varlığı var olanların içerisindeki özdeş olan nitelikler olarak belirtir. Varlık, bütün olanların genel kavramıdır. Gerçek varlık ve düşünsel varlık olarak iki ayrı şekilde belirtilir. Gerçek varlık varoluş olarak belirtilirken, düşünsel varlık öz olarak belirtilmektedir. Bilime göre varlık, dış nesnel gerçeklikte var olan her tür olgusal, yani olaylar sonucundaki durumdur ve edimsel, yani harekete geçmiş şeydir. Bilim, varlığa realist bir açıyla yaklaşır. Realizme göre, insan zihninden bağımsız olarak bir varlık alanı vardır. Bilim bu görüşü aynen kabul ederek varlığın, dış dünyada nesnel ve edimsel olarak var olduğunu kabul eder. Farabi için varlık kavramı nedir? F R B felsefesinin temelinde Tanrı yer almaktadır. F R B, Tanrı anlayışını ortaya koyarken kendine özgü bir öğreti geliştirmiş ve İslam kültürü içerisinde Tanrı'dan, felsefenin diliyle bahsetmiştir. Tanrı'yı zorunlu varlık olarak gören F R B, Tanrı'da varlık ve mahiyet ayrımı olmadığını belirleyen ilk filozoftur. Rasyonalizme yani akılcılık, bilginin, doğruluğun duyum ve deneyimde değil, düşüncede ve zihinde temellendirilebileceğini öne süren bir felsefi görüştür. Allah bir varlık mı? Kur'an-ı Kerim'de Allah, doğurmamış ve doğmamıştır. İhlas Suresi, yüz on iki üç ayet. Ona benzer hiçbir şey yoktur. Şura Suresi, kırk iki on bir ayet buyurmaktadır. Bu yönüyle Allah kendisi dışındaki varlıklar gibi bir varlık değildir.
Özetlersek, insan ilk zamanlardan bugüne kadar kendisiyle ve etrafıyla ilgili olarak gördüğü ve fark ettiği var olanlar ve gerçekleşen olaylar hakkında akıl yürüterek araştırmıştır. Nedir? Niçin? Nasıl? Diye sorgulamıştır. Miletli Thales, bilgiyi bir çıkar amacıyla değil, yalnızca bilmek için istiyordu. Matematik alanında da çığırlar açmış birisidir. O denizcilere kuzey takım yıldızlarından büyük ayı yerine küçük ayıya bakarak yön bulmalarını öğütlemiştir. Mısırlılardan geometriyi öğrenip Yunanlılara tanıtmıştır. Bulduğu bazı geometri teoremleri şunlardır. Çap, çemberi iki eşit parçaya böler. Bir ikizkenar üçgenin taban açıları birbirine eşittir. Birbirini kesen iki doğrunun oluşturduğu ters açılar birbirine eşittir. Buraya kadar literatürde geçen varlık, neden ve doğa kavramları hakkında fikir üreten ilk düşünürlerin Batı Anadolu'da Milet'te M altı ve beşinci yüzyılda yaşadıklarını öğrendik. Bir Müslüman olarak bizim aklen bilip inandığımız ve iman ettiğimiz cevher niteliğindeli gerçekler şunlardır. Yoktan var olan alemlerin Rabbı, yani Allah evrendeki tüm varlıkların yaratıcısıdır. Ayrıca sorgulayarak düşünmesi için insana verilen akıldır. İnsanın araştırıp anladığı doğa varlıkları ve yasalarıdır. Şüphesiz doğru ve dürüst insanlar arasından görevlendirdiği elçisi, Peygamber Hazreti Muhammed'tir ve vahiy ile gönderdiği mesajları yani Kur'an ayetleridir. Allah'ın mesajları orijinal ayetlerle Kur'an'da mevcuttur. Ve Kur'an korunarak günümüze kadar gelmiştir. Allah olmuş olan ve olacak olan her şeyi bilir. İnsan bilim yaparak gerçekte var olan her şeyi bilebilir ve olacak olanı, örneğin, hava durumunu, bilgisi nispetinde doğru tahmin edebilir. Ali Ara iki bin on beş, on Mart iki bin yirmi üç.